Merhaba arkadaşlar. Şimdi Bubble Blast oynuyoruz.
Evet, Bubble Blast oynuyoruz. Bubble Blast serisine devam ediyoruz arkadaşlar. İlk bölümümüz bayağı bir uzun olmuştu. Çok keyifliydi çünkü. Evet, 11'deymişiz. Aa bak, topumuzu değiştirebiliyoruz. Çok güzeller ama marketten al diyor. 800. Ne kadar var? Bak burada paramız var. Alalım mı? İster misin?
Alalım.
Çok komik. Kral. Bu ne, kovboy? Bunların paraları da fazla. Yo, 800'müş. Ay bu olmaz. Tavşan. Şöyle bakalım. Bunlar farklıymış. Şurada bir tane güzel görmüştüm ya. Onu alsak. Değil, bu değil. Bu olur mu? Alalım mı?
Olur.
Bas bakayım, sen al. Aldık. Bununla devam edelim, tamam mı?
Neye basıyoruz?
Evet, başladık. Bak, gördün mü topumuzu?
Evet.
<laughs> Çok komik. Yok.
Aa, şöyle atla.
Gizli bölmemiz var mı acaba? Yok.
Anne.
Bas.
Şuna bas. Aa, bir tane kaybetmişiz.
Neyi kaybetmişiz?
Bomba.
Az önce bastın ya. Öldürdük ya, o yüzden.
Onu ne yapacağız?
Bombamız bitti.
İşte yukarıdan geçeceğiz.
Tamam. Yukarılarda bir şey yok. Karşıya gidelim.
Her yere bak, tamam mı?
Şuraya bir bakayım, bir şey var mı? Yok. Evet, hala gizli yerler aramaya devam ediyoruz.
Evet. Şuraya bir bas. Oldu.
Basamak yaptı bize. Şöyle bakalım.
Basamak. Ne yapacağız bu Bak şurada gözü bölge var.
Evet var ama oraya nasıl gideceğim? Diğer taraftan gidelim büyük ihtimalle.
Şuradan atlayacağım. Şuraya.
Karşıya geçeyim.
Şuraya. Şuraya. Oh.
Kesin o saatli. Hayır. Bu hepsini öldürdü. Oy. Bu kalmış. Bu patlan kont.
Ya buradan çıkabilirim.
Evet.
Tamam.
Ama hiç bir anahtar bulamamışız.
Belki ileride buluruz.
Silahlarımızı dolduralım.
Aa, ne kadar farklı bir yermiş.
Ama
Öldürsek mi? Gerek var mı? Ay düştük. Tüh.
şu bombaya bas. Kaybolacaklar. Aldık mı?
Aldım.
Ama bir tane yok.
Aldım mı? Aldım herhalde.
Aa, anahtar.
Saatli. Kapanacak birazdan. İnşallah buradan çıkabileceğimiz bir yer vardır Mert.
Aa, şunlara.
Burayı nasıl yapacağız? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şu bombaya basacağım.
Tamam.
Şunu. Şunu basalım. <laughs> Çok komik oldular değil mi? Aa, kalp.
Evet.
Ama bizim canımız dolu.
Ha, yukarıda kart mı var? Evet, bizim canımız dolu.
Evet.
Azalırsa buradan alırız, tamam mı? Ay. Aa, tüh.
Ama orada canı vardı.
Can vardı da şey, bütün silahları düşürdüğümüz için şey yapamadık, vuramadık onları. Gidelim tekrar, yapacak bir şey yok.
O bize merdiven oldu.
Hı hı.
Orada hiçbir gizli bölge yok.
Yok, evet. Ne güzel buluyordum gizli bölge ama artık bulamıyorum.
Turası o.
Hop.
Buradan çıkarız. Aa, burası saatli.
Evet, saat de olsun, bir şey olmaz. Uy.
Alamadım. Aa, almışsın. Şuradan silahlarımızı arttıralım.
Evet, arttıralım silahlarımızı.
O. Bak şurada şapşık var. O.
Kalbimizi de alalım. Değil mi oğlum?
Kalbimiz geldi. Kalbimiz geldi. Burada var. Gizli ülke falan olsa.
Gizli bölge yok ya. Yapmıyorlar artık herhalde gizli bölge.
Gizli monga monga yapmıyorlar.
Neden yapmıyorlar? Neden bizi kızdırıyorlar? Ay, neden çıkamadım ben oraya ya? Heh, tamam.
Çıktım.
Tamam. Şimdi gidebiliriz.
Aa!
Aa!
Altın kalmış orada.
Aldım onu da.
Alıyordu değil mi anne?
İyi işte diyor. Aç bakalım bir tane sandık.
Şunu.
Oo, güzel. 100 altın verdi bize.
Oo, bu ne? Bu kim? Bir göreyim. Aa, kare.
Ha.
İyi yaparız. <laughs> Girdi bizim top.
Evet. Yuhu yaptı değil mi? Çok sevindi çünkü.
Bak yukarı bakıyor.
Karım bakıyor. Nerede? Bak bak nasıl bakıyor bana. Gördün mü?
Seni öldürürüz. Şapşık mı?
Şapşik şapşik bakıyor bize. Hop.
Bizi öldürmeyi biliyorlar. Aa.
Bak bak nasıl bakıyor bak. Ay uy. Gördün mü nasıl öldürdüm?
Bir tane silah var.
Evet, bir tane var.
Bu saatte mi? Aa evet.
Dur, kapanma. Önce bir yukarıya gidelim. Neyi sayıyor yine? E şimdi oraya mı gideceğim, oraya mı gideceğim? Nereye gideceğimi bilmiyorum ki ya.
Öbür tarafa. Aa. Buradan
Ha, burada kapı varmış zaten ya. Tamam, sorun değil o zaman. Tamam.
sayıyor.
Bu saymıyor.
Bu saymıyor, evet.
Bak şapşik nasıl bize bakıyor.
Çok kötü ya bunlar var ya bunlar. Çok şapşikler.
Aa, anahtar.
Evet, anahtar bulduk.
Anahtarla ne yapacağız?
Sandık açıyoruz ya. Ay düşüyordum.
Düş.
Bu kadar da hızlı düşünmez ama ya. Bakayım. Buralarda gizli yer var mıdır?
Yaktır.
Ya neden yoktur? Acık olsa olmaz mı? Daha önce vermişti. Şimdi vermiyor. Neden vermiyor?
Şurada kesin gizli bölge var.
Yok.
Anne. Silahlarımız dolu.
Nasıl dolu? Bir tane eksik mesela.
Aa.
Bam. Şimdi dolu.
Şimdi boş.
Hey, ay. Gene çarptık ya. Dur bir dakika.
Anne bir tane dolu.
Bir tane mi var?
Evet. Canım verme. Sen olmaz mı? Canım ver bir ya. Değil mi anne?
Ne oldu?
Canım bir versin.
Versin. Bir tane kalbimiz eksildi. Ne yapacağız? Kalp görmüş müydün hiç?
Hayır.
Neyse. Bir daha üçgenlerle uğraşmayız.
Uğraşma.
Uğraşmayayım değil mi? Bu da maşallah nerelere gidiyor ya.
Ay, çok oynayabiliriz değil mi?
Oynarız.
Çünkü hala dolu. Boş. Aa, bitti.
Bitti mi? Tüh.
Nereden toplayacağız?
Dur. Merhaba. Merhaba.
Hala yukarı bakıyor. Kafanı bomba atarız. Bomba kere atarız.
Atarız tabii. Tam da üstüne düştüm ya.
Bir canım.
Evet. Bir tane kalbimiz kaldı. Ne yapacağız?
Keşke onunla uğraşmasaydın.
Ya aslında onunla uğraşmadım. Ben başka altın var mı diye bakmaya gidiyordum. Yandım. Tam da üstüne geldim zaten. Hep de öyle olur ya zaten. Ha bak burada bir tane şey varmış. Ama dolu değil mi?
Evet. Bir tane karı vardı.
Hop. Ya hiç gitmesem de oluyormuş ya. Evet, sandık aç.
Hop.
Oo, yine 100 altın geldi.
Ben yüz altın için basıyorum onlara.
Öyle mi? Aferin sana.
Bir yerlerde gizli bölge olsun ya.
Yok ama çıkmıyor daha gizli bölge ya. Her bölümde gizli bölge vermiyorlar herhalde. Orada bir şey yok. Ya niye şeye atmıyorsun ki? Ben onu anlamıyorum.
Üstüsünde yuvarlansan canını yiyecek. Hop top top. Aa, bu ölmemiş.
Öldürürüz.
Yine de öldürdük. Aa, bu kare. İstesin yuvarlanırım demiştim. Ya iki tane sevmiyorum ben.
Neden? Bam bam.
Bir tane oldu şimdi. Sevmedim.
Silahımız bir tane kaldı. Mert Paşa.
Yenilerini yeni yaparız. Çok yaparız. Gördün mü, orada var silah.
Evet. Alalım oradan.
Aa, orada Çin var. Ha, ona basacağız.
Ona basarız. Merhaba. Arkadaş olalım mı?
Ay, ay, ne yaptın bize?
Ne güzel arkadaş olduk değil mi?
Ne yaptınız siz bize?
Hey.
Bomba attık. Sattı demiştim. Orada hiçbir şey çıkmıyor.
Yok ya. Daha gizli bölge vermiyor ya. Ben hala arayış içindeyim ama yok yani.
Bak anne, gizli bölge gördüm.
Ha, oraya gideceğiz şimdi. Evet bak burada. Bunun düğmesi nerede acaba? Ay. Uy yaptı. Uy.
Almışız.
Ha burada.
Nerede?
Hı-hı. Olmadı.
Aa.
Süreli.
Aha, anahtarı da bulduk.
Oh. Aa, bu da saatli.
Olsun, bunun düğmesi burada.
Hepsini doldurmuşuz.
Silahlarımız dolu değil mi?
Evet. O yeşil olanlar demek ki silah.
Hı hı.
Bir şey mi kaçırdı? Bir şey mi kaçırdı? Burası neden kolay oldu?
Yok. Evet, burası çok kolay geçti değil mi? Evet, aç bakalım.
Hangisini?
İstediğini aç.
Şunu.
Bu sefer çıkmadı.
Ben onu açmak istedim.
Burası neymiş böyle?
Kapalı yer. Hepsi açıldı.
Ay. Şunun üstüne bir çıkamadım.
Niye?
Hı, tamam. Bam bam. Bam bam bam.
Buçun. Bak şurada şapşikler var.
Evet ya. Ne yapıyor orada?
Orada diken batmacı için bekliyorlar.
Ay!
Sen kiminle anlaşıyorsun çocuğum?
Bizle uğraşamazsınız siz. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz?
Bizim bombalarımız var.
Ah!
Bu şu yaptırdı bizi.
Böyle öldüremiyorsan böyle öldürürüm. Bam. Gel bakayım sen de. Seni de öldüreceğim. Aa, sen çok gelmiyorsun o tarafa. Merhaba. Bak.
Arkadaş alalım mı? Ay ay. Ha, gördün mü?
Dövdüm onları hep.
Oy oy.
Bak bak gözlerine bak. Nasıl şeşi beş dönüyor. Uy uy.
Bitti.
Ne bakıyorsun bana, ne bakıyorsun? Ay korktum bir anda.
Bizim hoplama gücümüz var. Ne oldu şapşikmiş? Bak nereye bakıyorlar.
Ya gördün değil mi onları?
Şapşik, şapşik. Senin bomban yok, bizi patlatamazsın.
Ay düştüm.
<laughs> Hop. Ne yapıyorsunuz siz bana? Oy. Merhaba arkadaş. Olalım. Oy.
Ne güzel arkadaş olduk değil mi?
Kötü arkadaş.
Aldık.
Kötü mü olduk? Niye ya? Güzel olduk bence.
Ama bizi öldürdünüz.
Aha. Gördün mü? Gene gittik ya.
Hehehe. Ay öldürürüz demiştik. Bu sefer onlarla uğraşma.
Uğraşmayacağım.
Aa, bir yerde kutu vardı.
Gidelim.
Sandık mandık açarız onunla. Neden harcadın?
Neyi harcadım? Ben bir şey harcamadım ya.
Aa, bomba ne harcıyorsun? Gördün mü?
Ama oralarda bir şey yok.
Her merdivene bak.
Bakmayacağım ya. Çıkmıyor ki gizli bölge.
Bir sürü altına ihtiyacım var değil mi?
Oo, ne kadar çok canavar var aşağıda, baksana. Sıraya dizilmişler.
Ben de oyun oynarız. Gizli parkı falan olmasını istiyorum ben ya. Hangisi? Açacağız.
İstediğini aç. Gene sıfır çıktı. Hadi bu bölümü burada bitirelim.
Niye onu açacaktım?
Arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve bize abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek.